Sevgili izleyenlerim, herkese merhaba. Sizlere bugün tiftik tavuk yapacağım. Tiftik tavuk özelliği, bütün göğüsü haşlıyorum. Haşladıktan sonra soğutup ve tel tel ayıklıyoruz. Patateslerimizi de kirpit şeklinde uzun uzun doğruyorum. Havuçlar aynı şekilde, biberler aynı şekilde may ve maydanoz sapı ilave yapacağız. İlk önce patateslerimizi kızartıyoruz. Daha sonra havuç ve biberleri, maydanoz saplarını kızartıyoruz. Ama onları fazla kızartmayacağız. Yağ atacağız. 1-2 dakika içinde çıkaracağız. Fazla, fazla bekletmiyoruz. Daha sonra tepsi hepsini buluşturup bu şekilde harmanlayacağız. Bu şekilde üst üste karıştırdıktan sonra bir iki adet de içine kuru soğan koyacağız. Onu da böyle jülyen şeklinde doğrayacağız. İnce ince. Sonra baharatlarını veriyoruz. Kimyon, karabiber, pul biber, tuz. Çok azıcık da sebze içerisine atabiliyoruz. Üzerine yağ ilave yapacağız. Daha sonra karıştıracağız. Harika bir lezzet çıkıyor ortaya. Bunu mutlaka deneyin. Misafirlerinize sunun, bunu mutlaka tavsiye edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. O bir usta boşluk bırakarak TikTok'ta da Şef Çelebi takip ederse sevinirim.